Lavanta suyunun ilk kez duyacağınız on faydası. bir. Cildi toksinlerden arındırır. Lavanta suyunun en önemli özelliklerinden birisi ciltteki toksinlerin atılmasını sağlamasıdır. Eğer düzenli olarak lavanta suyu kullanılırsa cildiniz daha genç ve daha canlı görünecektir. iki. Leke tedavisini destekler. Özellikle sivilce ve güneş lekelerinden kurtulmak uzun zaman alır. Cildinizde oluşan lekelerin tedavisi için antioksidan içeriği yüksek olan lavanta suyunu kullanabilirsiniz. Çünkü lavanta suyu leke tedavisini destekler, ciltteki lekelerin yok olmasını sağlar. üç. Siyah noktaları temizler. Sağlıksız beslenen ve çok sık makyaj yapan kişilerde siyah nokta oluşumu dikkat çeker. Siyah noktaları cildinizden temizlemek isterseniz lavanta suyu kullanabilirsiniz. dört. Kırışıklık önleyicidir. Lavanta suyu cildin genç kalmasını sağlar, ciltte kırışıklık oluşumunun önüne geçer. Çünkü lavanta suyunun içeriğinde yüksek miktarda antioksidan bulunur. Bu özelliğinden dolayı ileriki yaşlarda görülme riski daha yüksek olan göz ve dudak çevresi kırışıklıkları için tavsiye edilmektedir. beş. Saçlara parlaklık verir. Lavanta suyunun saçlarımız için de çok faydası vardır. En sevilen özelliği de cansız görünen saçlara parlaklık vermesidir. Ayrıca güzel kokusu da olduğu için saçlarınızın güzel kokmasını sağlar. altı. Kepeklenme sorununu giderir. Saçınıza lavanta suyu kullanırsanız kepeklenmenin büyük ölçüde azaldığını göreceksiniz. Ayrıca saç diplerinizdeki kuruluğu da lavanta suyu engeller. Yani saç derisini ve saçları nemlendirir. Bunun sonucunda da kuruma ve kepeklenme sorunları ortadan kalkar. yedi. Saçın uzamasını hızlandırır. Lavanta suyu ile saçınızı yıkadığınızda saçlarınızın ihtiyaç duyduğu vitaminleri almasını sağlarsınız. İhtiyacı olan vitaminleri alan saçlarınız sağlıklı bir şekilde uzamaya başlar. sekiz. Cildi nemlendirir. Çok kişide olan cilt kuruluğu için lavanta suyu kullanılabilir. Cildinizi nemlendirir, özellikle tonik olarak kullanılması durumunda cilde ihtiyacı olan nemi geri verir. dokuz. Tırnakları güçlendirir. Lavanta suyu tırnakların güçlenmesine ve sağlıklı görünmesini sağlar. Bunun için lavanta suyu ile tırnak bakımı yapmanız yeterlidir. Lavanta suyu ile tırnak bakımı yaptığınız daha güçlü ve sağlıklı tırnaklara sahip olacaksınız. on. Kaşıntıyı hafifletir. Lavantanın en önemli özelliklerinden biri cildi rahatlatmasıdır. Özellikle kaşıntı ve kızarıklık sorunlarına lavanta suyu çok etkilidir. Bu nedenle kaşıntılı cilt hastalığı olan egzamaya da iyi gelmektedir.